Ali Turap Bülbül'e Braga kancası. Galatasaray'da Sacha Boey'in sakatlığı döneminde forma şansı bulan genç sağ bek Ali Turap Bülbül Braga'nın radarında. Portekiz ekibinin on sekiz yaşındaki oyuncuyla geçen yazdan beri ilgilendiği ortaya çıktı. Diğer yandan önceliği Galatasaray'da kalmak olan Ali Turap'ın Sivasspor maçı sonrasında yapılan kötü yorumlardan oldukça etkilendiği de öğrenildi. Galatasaray'ın genç sağ beki Ali Turap Bülbül'e Portekiz'den ilgi var. Sacha Boey ve Kaan Ayhan'ın sakatlık yaşaması sonrasında Sivas deplasmanında forma şansı bulan on sekiz yaşındaki sağ bek Braga'nın radarına girdi. Daha önce Beşiktaş'tan Serdar Saatçı'yı bir buçuk milyon euroya transfer eden Braga'nın Ali Turap Bülbül'le geçen yazdan bu yana ilgilendiği öğrenildi. Portekiz devinin genç sağ bekin durumunu yakından takip ettiği kaydedildi. Diğer yandan Sivasspor maçı Ali Turap Bülbül için rüyadan kabusa dönüştü. iki bin on altıdan bu yana Galatasaray altyapısında top koşturan ve ilk on birde ilk kez Sivas deplasmanında sahaya çıkan genç futbolcu maç sonrasında yapılan yorumlarla linç yemişti. Aşırı kötü bir performans sergiledikten sonra morali bozulan genç futbolcu sosyal medya paylaşımlarındaki yorum kısmını kapatmıştı. Galatasaray'dan şaşırtan transfer. UEFA Avrupa Ligi'ne veda eden Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Gözünü lige çeviren Cimbom bir yandan da gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Bu doğrultuda sarı kırmızılılardan çok sürpriz bir hamle geldi. Yönetimin yeni sezondaki bir numaralı transfer hedefi ortaya çıktı. İşte o yıldız ve transferin detayları. Galatasaray'ın Fransa Ligi takımlarından Rennes'de forma giyen Ludovic Blas'ı kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların yirmi altı yaşındaki forvet arkası için tüm şartları zorlama kararı aldığı öne sürüldü. Scout ekibinin çok beğendiği Fransız yıldızın ise Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Galatasaraylı idarecilerin Blas transferi için ilk teması kurduğu ve Rennes kulübüne fiyat bilgisi sorduğu iddia edildi. Fransız temsilcisinin ise başarılı futbolcu için bonservis beklentisinin yirmi milyon euro olduğu ifade edildi. Ludovic Blas'ı sezon başında on beş milyon euro karşılığında Nantes'tan kadrosuna katan Rennes'in Fransız yıldızı bu rakamın altında bırakmak istemediği öğrenildi. Galatasaraylı kurmayların ise bu rakamları gözden çıkaracağı ve transferi bir ay içinde noktalamak istediği öne sürüldü. Cimbom, Ludovic Blas transferini gerçekleştirmesi halinde yirmi altı yaşındaki oyuncuyla dört artı bir yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray'a Mustafa Muhammed sürprizi. Cimbom sezon sonunda eski yıldızı Mustafa Muhammed'i yeniden kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Nantes'tan ayrılma kararı alan Mısırlı futbolcunun sarı kırmızılı takıma döneceği iddiası gündem oldu. Fransız basını sezon sonunda Nantes'tan ayrılacak olan Mustafa Muhammed'in bonservis bedelini duyurdu. İşte yaşanan gelişmelerin detayları.
Galatasaray'ın sezon başında beş nokta yetmiş beş milyon euro karşılığında Nantes'a sattığı Mısırlı golcü Mustafa Muhammed için sürpriz bir gelişme yaşandı. Yıldız forvetin sezon sonunda sarı kırmızılı takıma döneceği iddia edildi. Cimbom Mustafa Muhammed'i iki bin yirmi iki yılında Mısır Ligi ekibi Zamalek'ten kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe ile girdiği transfer yarışını kazanan Galatasaray Yıldız isme imzayı attırmıştı. Performansıyla dikkatleri üzerine çeken Mustafa Muhammed özellikle Fenerbahçe maçlarında attığı gollerle Galatasaray taraftarının sevgilisi olmuştu. Yükselen grafiğini sürdüren Mustafa Avrupa takımlarının da radarına girdi. Fransız basınından derlenen habere göre Mustafa Muhammed yaz transfer döneminde on milyon euronun üzerinde bir bedelle Nantes'tan ayrılmayı planlıyor. Galatasaray'dan sürpriz Barış Alper kararı. Galatasaray'ın genç yıldızı gelecek sezonda sarı kırmızılı formayı terletecek. Sarı kırmızılı yönetim Avrupa'dan çok yüksek bir teklif gelmezse yirmi üç yaşındaki futbolcuyu göndermeyi düşünmüyor. Süper Lig'de ligin zirvesinde yer alan Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Bu sezon tüm kulvarlarda başarılı olmak isteyen Cimbom bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Gelecek sezon genç yıldız adaylarını kadrosuna katıp kendi yıldızlarını elde tutmayı planlayan Sarı Kırmızılılardan önemli bir hamle geldi. Bu sezonki performansıyla övgüleri toplayan Galatasaraylı Barış Alper Yılmaz'a şimdiden Avrupa'dan büyük bir ilgi var. Ancak yönetim onu satmayı düşünmüyor. Çok yüksek bir teklif gelmemesi halinde milli futbolcu kariyerine sarı kırmızılı forma altında devam edecek. iki bin yirmi yediye kadar mukavelesi bulunan Barış'a özellikle İtalya ve İngiltere'den bazı takımların ilgi gösterdiği söyleniyor. Barış bu sezon birçok farklı mevkide başarılı bir performans sergiledi. Mauro Icardi Galatasaray'dan ayrılıyor. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Mauro Icardi performansıyla göz dolduruyor. Avrupa devlerinin radarına giren Arjantinli oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılması gündeme geldi. Galatasaray'a veda edeceği iddia edilen Mauro Icardi'nin yeni takımı belli oldu. Galatasaray'ın bu transferden otuz beş milyon euroyu kasasına koyacağı öne sürüldü. İşte yaşanan gelişmelerin detayları. Süper Lig devi Cimbom'un dünyaca ünlü yıldızı Mauro Icardi hakkında gündem yaratan gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak Galatasaray'da forma giyen ve yaz transfer döneminde de bonservisi alınan Arjantinli yıldız flash bir karar aldı. Fransız devi Paris Saint-Germain'den on milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Mauro Icardi gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi konumuna geldi. Attığı gollerle takımın en önemli hücum kozlarından biri olan yıldız forvet teknik direktör Okan Buruk'un da vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Bu sezon otuz dört resmi maçta sahaya çıkan Mauro Icardi yirmi gol on beş asistlik performans göstererek otuz beş gole doğrudan etki etti. Dev kulüplerin radarına giren Arjantinli yıldızın transferiyle ilgili İtalyan basınından çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Cimbom'da taraftarın favorisi olan Icardi takımdan ayrılıyor. İtalyan basınından derlenen habere göre Mauro Icardi önümüzdeki sezon efsanesi olduğu Inter'e geri dönmek için prensip anlaşmasına vardı. Inter'in Mauro Icardi için gözden çıkardığı bonservis bedeli de haberin detaylarında yer aldı. Lacivert siyahlı ekibin otuz bir yaşındaki golcü için Galatasaray'a otuz beş milyon euro ödemeye hazır olduğu kaydedildi.
Galatasaray'da beklenmedik ayrılık. Cimbom'da sezon sonu sözleşmesi bitecek oyuncular hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Fernando Muslera ile yeni kontrat için girişimlere başlayan Sarı Kırmızılar sezonun bitmesiyle resmi adımları atacak. Galatasaray'daki sözleşmesi sezon sonu bitecek olan genç yıldız adayının ise ayrılık kararı verdiği ortaya çıktı. İşte detaylar. Şampiyonluk için kıyasıya bir mücadele veren Galatasaray'da flash bir ayrılık yaşanması gündeme geldi. Yoğun bir fikstürden geçen Sarı Kırmızılar'da bir yandan da gelecek sezonun planlaması yapılıyor. Transfer listesini oluşturan teknik heyet sözleşmesi bitecek oyuncularla ilgili görüşmelere şimdiden başladı. Galatasaray'daki sözleşmesi bitecek oyunculardan biri olan Hamza Akman'la ilgili flash bir gelişme yaşandı. Danimarka basınından derlenen habere göre on dokuz yaşındaki genç orta sahanın Kopenhag ile görüşmelerde bulunduğu belirtildi. Galatasaray'ın altyapısından yetişen Hamza böylece Mustafa Kapı ve Bartu Elmaz'dan sonra altyapıdan yetişip takımdan ayrılan üçüncü oyuncu olacak. Galatasaray'a Brezilyalı yıldız hem de bedavaya. Sezon sonunda şampiyonluğu kazanıp gelecek yıl Devler Ligi'ne gitmeyi planlayan Cimbom'da çalışmalar sürüyor. Devre arasında önemli yıldızları kadrosuna katan Sarı Kırmızılı ekip yaz transfer dönemi içinde görüşmelerine devam ediyor. Galatasaray hücum hattını kuvvetlendirmeyi planlıyor. İşte transfer listesine adı yazılan Brezilyalı yıldız isim. Yönetim beklenen transferleri sezon sonunda tamamlamayı düşünüyor. Sarı Kırmızılı ekip Şampiyonlar Ligi'nde yarım kalan işi gelecek yıl tamamlamak ve grup aşamasını geçmek için kadrosuna önemli isimleri takviye etmeyi planlıyor. Şimdiden çalışmalara başlayan kurmaylar hücum hattına takviye yapacak. Cimbom transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde kadrosuna katmayı planladığı ismin Felipe Anderson olduğu ortaya çıktı. Santos altyapısında yetişen yıldız futbolcu sırasıyla Lazio, West Ham United ve Porto'nun ardından Lazio'ya tekrar geri döndü. Temmuz iki bin yirmi birden bu yana çizme ekibinin formasını giyen Brezilyalı futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor.